Merhaba Küçük Fotoğrafçı, YouTube kanalımıza hoş geldin. Ben Samet. PhotoSensia Kids uygulamasını kullandığın için teşekkür ederiz. Bu videoyu 12. ana görevini doğru şekilde tamamlaman için çektik. Görevimizin adı Çoklu Nesneler Kuralı. Bu teknikte düzenli şekilde dizilmiş nesnelerin oldukça dikkat çekici göründüğünü fark edeceksin. Burada nesnelerimizi düzenli şekilde yerleştirmeliyiz. Şimdi örnek bir çekim yapalım ve telefon ekranı ile fotoğrafımız bulanık çıkmasın diye arkadaki lensi silmekle başlayalım. Ayın küçük fotoğrafçısı olmak istiyorsan bu videoyu izle ve göreve uygun bir fotoğraf çek. Biz bu tekniği gülen emojiler kullanarak örneklendireceğiz. Ancak sen farklı nesneler kullanabilirsin dilersen. Burada daha önce öğrendiğimiz zıt renkler tekniğinden faydalanabilirsin. Zıt renklere ne diyorduk? Kardeş renkler diyorduk. Zeminde kullanacağımız kağıdın rengi mavi. Emojilerin rengi ise sarı. Sence çok güzel olmadı mı? Hadi dizelim. Şimdi PhotoSensia Kids uygulamasına girelim. Ana görevler butonuna tıklayalım ve yönlendirmeleri dinledikten sonra kameramızı açalım. Lütfen unutma, çektiğin fotoğrafı beğenmezsen fotoğrafı kullan yerine yeniden çek diyerek yeniden deneyebilirsin. Fotoğrafımızı çektik. Hadi biraz düzenleyelim. Fotoğrafını telefonun fotoğraf albümünde bulabilirsin. Şimdi ebeveyninden izin alıp PhotoSensia Kids etiketiyle Instagram'da paylaşabilirsin. Eğer senin Instagram hesabın yoksa ebeveynin hesabını da kullanabilirsin. Lütfen unutma, PhotoSensia Kids uygulamasına her gün girmen gerekiyor. Çünkü günlük görevlerin bilgi bankasındaki bilgiler ve günün mini testi her gün yenileniyor. Ama ben unutabilirim diyorsan bir çözümü var. Eğer ayarlar bölümündeki bildirimleri açarsan PhotoSensia Kids sana bu görevlerini her gün telefona gelen bildirimlerle hatırlatacak.
Peki ayın küçük fotoğrafçısı olmak ister misin? PhotoSensia Kids'in yapay zekası Instagram'da her ay ayın küçük fotoğrafçısını seçiyor. Ancak ayın küçük fotoğrafçısı olabilmek için ana, günlük veya yan görevlerinde istenen özelliklere uygun fotoğraflar çekip Instagram'da ebeveyninle birlikte paylaşmalısın.
Senin Instagram hesabın yoksa ebeveyninin hesabından kendisinden izin alarak paylaşım yapabilirsin. Kaydettiğin fotoğrafına telefonun fotoğraf albümünden ulaşabilirsin.
PhotoSensia Kids'in yapay zekası ayın fotoğrafçısını seçerken şu kriterleri göz önünde bulunduracak.
1. Fotoğraf PhotoSensia Kids uygulamasında yer alan görevlerde istenen özelliklere uygun olarak çekilmelidir.
2. Fotoğrafta ana görevlerde gösterilen tekniklerden herhangi biri kullanılmalıdır.
3. Fotoğraf, PhotoSensia Kids uygulaması kullanılarak çekilmeli ve fotoğrafın sağ alt köşesinde PhotoSensia Kids ikonu çıkmalıdır.
4. Paylaşım yapan hesap gerçek bir kimliğe ait olmalıdır. Sahte ve gizli hesaplardan yapılan paylaşımlar dikkate alınmayacaktır.
Ve 5. Instagram'da paylaşırken açıklama bölümüne PhotoSensia Kids etiketi ve bahsetme simgesiyle PhotoSensia Kids hesabı eklenmelidir. Yoksa takibini yapmamız mümkün olmayacaktır.
Aramıza hoş geldin. Sana şimdiden başarılar diliyoruz. Belki de bu ayın küçük fotoğrafçısı sen olacaksın. Yılmadan devam et. 13. ana görevinde buluşmak dileğiyle.